Günaydın canlar. Biz yine Datça sahillerindeyiz. Çok güzel manzaramız eşliğinde, palmiye ağaçlarının altında, cam gibi denizle, masmavi, turkuaz hatta tekneler, denizin güzel şırıltısıyla baş başa güne başladı palmiyelerimiz. Hava biraz bulutlu ama açacak. Ben bunları yaparken Aykut nerede bilmiyorum. Onu bulalım isterseniz. Bir komşumuz var. Aa, canım buradaymışsın.
Ay, ay, ay.
Ne oldu?
Burada yok bir şey. Çok oturdum herhalde. Merhaba arkadaşlar. O güneş çıktı.
Evet. Bulut.
Bu hafta size şeyden bahsedeyim. Ee, elektrik sistemimizden biraz bahsedeyim. Şimdi şöyle biraz eğilip çekebilir misin canım? Şunlar bizim M P P T aletlerimiz, iki tane. Şu iki K W'lık invertörümüz. Şu Havensis D C D C çift yönlü şarj aletimiz. Şu da beş yüz altmış amper LiFePO akümüz. Şimdi daha önce göstermiştim size. Ee, bu şarj şeyin, e, akünün uygulaması var diye. Şimdi o uygulama üzerinden ney, ne kadar, nasıl, ne çekiyor onları biraz göstermeye çalışayım. Şimdi kayda girdim ekranımı ben de. Güneşi gösterebilir misin canım? Güneş biraz bulutluyuz şu anda. Ee, görüyorsunuz ki otuz amper ve şarjı otuz bir değişiyor değerler. otuz nokta bir, yirmi dokuz nokta bir değişiyor. Şimdi tamamen şarjı kapatıyorum.
Eyvah, gidecek mi her şey?
Şarjı kapattım. otuz nokta dört değil kapattığımda şu anda sekiz buçuk amper harcamamız var.
sekiz nokta dokuz, sekiz nokta üç değişiyor tabi. Siz de görebiliyorsunuz yanında. Ee, şimdi ben size cihazların ne kadar ne çektiğini yavaş yavaş anlatmaya çalışacağım. Şimdi şarjı kapalı tutacağım bundan sonraki. Burada ne kadar kaç amper çektiğimizi devamlı görebilirim. Çünkü o zaman e, güneşin durumuna göre e, değerler değişebilir. Şimdi içeri geçelim istersen.
Tamam canım.
İçeride bakalım yavaş yavaş. Evet, şimdi içerideyiz arkadaşlar. Görüyorsunuz şu anda sistemimiz beş amper, dört nokta altı amper çekiyor. Ama şöyle bir şey söyleyeyim. Biz buzdolabını kapattık yani e, size şeyi gösterebilelim. İlk kalkış sırasında kaç amper çekiyor. E, ondan sonra onun arkasına da normal rutin çalışma sırasındaki kaç amper çektiğini koyarım. Hani soğuduktan sonra şey kaç amper çektiğini onu koyarım. Şimdi ben bütün anahtarları kontrol ede ede kapatayım. Şu anda bütün anahtarlarımız kapalı. Ee, şuradan da şurayı da gösterirsen canım. Şöyle ışını yakayım. Şu anda da e, sıfır amperle şarj oluyor. Yani sistemimiz kapandı. Ve boş haliyle invertörümüz yaklaşık düz mantık bir amper civarı, sıfır nokta dokuz ila bir nokta bir amper arası değişiyor, görüyorsunuz. Bu iki K V'lık invertörün çektiği değer. Yani biz bundan sonraki yaptığımız her işlemin üzerine bir amper koyacağız. <clears throat> Şimdi alabilir miyim? Şöyle göstereyim. Sen de merhaba de.
Merhaba.
Buzdolabımız gördüğünüz gibi kapalı.
Eyvah. Karman çorman. <laughs>
Buzdolabını açabilir misin canım?
Tabii ki.
Açıldı. Şu anda kaç amper çekti? Şu anda açık görüyorsunuz. Ee, al bir tanem. Normal olarak e, baktığımız zaman ilk yedi ile başladı herhalde. Ben az önce bakamadım kaç olduğuna <clears throat> ama kayıtta göreceğiz. Ekran kaydını alıyorum. Şu anda altı nokta altı amper. bir amperde düştüğümüz zaman ne yapıyor? beş nokta altı amper. Ee, çok şey yapmadı ama bir demeraj akımı diye bir durum var. Hepsini burada canlı olarak göre, görebiliyoruz. Yavaş yavaş düşüyor mu? Düşmüyor. Her neyse. Ee, şimdi buzdolabımı yine kapattım. Yine sıfır nokta dokuz ampere düştü. Şimdi bununla beraber gidiyorum. Hidroforumu açacağım.
Tabii hidroforu açmazsam olmaz.
Olmaz.
Evet. Hidroforu açtım suyumu. Ee, on iki nokta yedi. Basınç tankı olduğu için birazcık şey yapıyor. on beş amper. Ee, yani hidrofor şey olarak, evet, hidroforumuz az önce misafirimiz geldi de kesmek zorunda kaldık kaydı, kusura bakmayın.
Adres sordular.
Ee, buraya nasıl <laughs> geldiğimizi sordular. Yürüyerek gelebilirdiniz. Her neyse, e, hidroforu gördünüz. Yaklaşık on bir ile on beş amper arası çekiyor. Onun e, şeyini de ben size atarım birazdan. Atarım derken buraya koyarım marka modelini. E, ona göre kendinize kıyaslarsınız. Onun üzerindeki değerleri de baz alıp. Şimdi ben size şeyi göstereyim. Televizyonla vantilatör. İstersen bir şu vantilatörün şeyini kapatalım. Anahtardan. E, televizyonu açtım. Televizyon kaç amper çekti? Şu anda bir nokta yedi, iki nokta dört, üç nokta beş, bir nokta sekiz. Bir toparlasın, bir düzene girsin. <clears throat> üç nokta yedi, dört nokta dört arası muhtemelen bir şeyler yapıyordur. Bu da kedimiz.
Afrodit'im.
Yani dört amper dersek ortalama değere, bir amperi de şeyi düşersek üç amper televizyon ve Mi Box çekiyor. Şöyle vantilatörümüzü çalıştıralım.
Serinlik geldi.
Bu şu anda beş ampere çıktı. Muhtemelen değerler işte hepsi toparlasın. beş amper dersek e, vantilatör, e, televizyon, monitör, bu bilgisayar monitörü bu arada arkadaşlar.
Hı hı.
E, artı Mi Box'ımız toplamda şu anda dört ampere düştü muhtemelen. Ama değişiyor tabi arada bir. Ortalama yaklaşık ikisi beraber, yani üçü beraber dört amper, yok üç amper, üç amperle dört amper arası bir şey çekiyor. Şimdi bunu yine kapatıyoruz. Ee, yine düştük mü sıfır nokta dokuza? Bu iki K W'lık invertör. Hadi bakalım şeyimizi açalım. Kahve makinemizi sıfır nokta dokuz açtım.
Kahve.
Açamadım çünkü bunun prizini açmam lazım. Ee, o da buydu. Yok, bu değil.
Bu hidrofor. <laughs>
Tamam.
Ee, şu anda sadece burada çalışan bir nokta üç oldu. Ee, Superbox'ın modemi. Bu modemde yaklaşık sıfır nokta iki amper gibi bir değer çekiyor. Yani çok düşük bir değer çekiyor. Şu anda sıfır nokta bir nokta beşe böyle bir gidip geliyor. Bir değeri var. Evet. Bunun üzerine hatta modemi çıkartayım ya. Kafa karıştırmasın. Çıkarttım. Yine sıfır nokta dokuza düştük. iki K W'lık invertör sıfır nokta dokuz amper çekiyor. Açtım. Eksi kırk yedi, kırk altı. Ve şu anda görüyorsunuz bu yedi yüz wattlık bir kahve makinesi. Bu da kırk altı nokta beş amper çekiyor. Ama şöyle söyleyeyim, e, su devir daim yapmıyor. Bir deneyelim, suyunu da koyalım içine.
Ha, o içme suyu.
Şuradan evet başladı.
Gelen sesli arama, anne.
Anne birazdan arıyoruz seni. Niye böyle yaptık ki? Birazcık su dolduralım da.
Olur olur, yakmayalım.
Hemen. Evet. Tekrar çalıştırdım. Evet, kırk altı amper. Siz bundan bir amper düşüyorsunuz arkadaşlar. Biliyorsunuz o da invertörün şeyi. kırk altı amper çekiyor bu alet. kırk altı kırk beş amper çekiyor. Bu alet kırk beş amper çekiyor arkadaşlar. Bunun fotoğrafını da değerlerini de koyarım. Ee, şimdi bunu kapattım. Kahve makinemiz burada. Biliyorsunuz iki hafta önce bunun ne çektiğini size göstermeye çalışmıştım. Hoppa.
Takamadım.
Tostları yaparken.
Tamam.
Su var değil mi hayatım?
Hı?
İçinde.
Ne? Senin kahven var.
Hı.
Bunu da çalıştırdım. Bu yedi yüz watt değildi ya. Bu yedi yüz watt olan buydu. Bu şu anda kırk dokuz amper. elli amper. Yani kırk dokuz amper çekiyor. Evet. Bu da kırk dokuz amper çekiyor. Yani bu kaçtı? Tekrar çalıştıralım.
Işığı yanmıyor hayatım.
Yanmaz. Fişini çektim.
Hı.
kırk dokuz amper. Bu da kırk altı, kırk beş amper. Hemen hemen yakınlar. Bu da altı yüz watt falan da herhalde. Öyle hatırlıyorum. Şimdi ikisini de kapattık. Ne, neyimiz kaldı? Televizyonumuzu gösterdik. Vantilatörümüzü gösterdik.
Buzdolabı.
Buzdolabını gösterdik. Hidroforu gösterdik. Ee, klimada şu anda hani bayağı bir zorlayacak bizi. Ee, onu önümüzdeki yaz gösteririz.
Kışın.
Önümüzdeki yaza kadar klimamızı bekleyeceksiniz. Çünkü kaldırdık komple bütün her şeyini, o tesisatını falan da kaldırdık. Hiç şey yapmamış oluruz. Çamaşır makinesini de size şat olarak atarız. Çamaşır yıkarken. Ee, onu da göstermemiştik değil mi çamaşırımızı yıkarken? Sadece sözle bahsetmiştik. Onu da şat olarak atarız. İlk çamaşırımızı yıkarken. Terledim.
Ben de vantilatörü niye kapattık?
Ee, yapacak bir şey yok. Artık açabiliriz.
Aç.
Açalım.
Oh.
Oh. Evet. Bu haftalık kısa bir video oldu size. Ama sistemimiz kaç amperle çalışıyor? Yani sistemimizdeki aletler kaç amper çekiyor? Bunlardan bahsettik. Bu haftalık size güle güle. Füsun Hanım da vedalaşsın sizinle.
Görüşürüz.
İyi bak kendinize.
Datça sokakları.